Bu tarafta mı? Ay trafik de şey ha, korkarım ben.
Elinle tut çeksene.
Çekiyorum işte.
Nereden çekiyorsun?
Nerede görmüyorum ki.
Aynadan çek.
Ver bak biz çekelim.
Tamam.
Gelirsin. Öbür taraftan geçsin. Buradan geçiyor buradan.
Allah'ım. Ay Allah korusun var ya. Korkarım.
Ama iki el bıraktı.
Allah'ım ya. Ay.
Vallahi iyi cesaret.
Güle güle yap anneciğim Samet amcana.
Evet abi.
Ay dur, kırmızı yandı.
Ay bunu.
Bay bay yap buradan.
Camını aç camını. Camını aç.
Duymuyor ki.
Gördün mü? Hayır.
Işık.
Çocuklara verin de benim telefondan bir şey güzel çekiyor mu video?
Çekiyor işte.
Güzel güzel.
Videoda mıyız şu an?
Video ha.
Aa gidiyor.
Yeşil yeşil.
Yavaş ha, dikkat et. Çocuğu sıkıştırma arkadan. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ay abi sen dur ne olur.
Dayı uçtu. Samet amca uçtu.